Yunus Emre Şen yaşıyor. Nazigül Boyraz yaşıyor. Hatice Ezgi Sadet yaşıyor. Vatan Budak yaşıyor. Ferdane Kılıç yaşıyor. Nartan Kılıç yaşıyor. Büşra Mete yaşıyor. Polen Ünlü yaşıyor. Uğur Özkan yaşıyor. Nazlı Akyürek yaşıyor. Nuray Koçan yaşıyor. Uğur Özkan yaşıyor. Süleyman Aksu yaşıyor. Polen Ünlü yaşıyor. Okan Pirinç yaşıyor. Ece Dinç yaşıyor. Duygu Tuna yaşıyor. Alican Vural yaşıyor. Cemil Yıldız yaşıyor. Erdal Bozkurt yaşıyor.
Bu isimleri göreceksiniz her yerde. Her yerde karşınıza çıkacak. Rüyalarınızda karşınıza çıkacak bu isimler, bu fotoğraflar.
Îro me dît tenê ji bo bîranîna sî û sê heb canên xwe li vê derê tiştê ku pênc sal berê hate kirin, ev hovatiya herî mezin resmê ciwanê me hate qetilkirin. Bes e ji we re ya, bes e.
Bu faşizm karanlığı bizim mücadelemizle aydınlığa çıkacaktır. Biz ölsek de, zindanda olsak da, beş kişi de olsak asla boyun eğmedik. Bundan sonra da boyun eğmeyeceğiz.
Suruç için adalet demeye devam edeceğiz. Katillerden de, katillere göz yumanlardan da, katilleri koruyup kollayanlardan da, adalet talebimize şiddet uygulayanlardan da hesap sorana kadar mücadelemiz devam edecektir.
Hepimizin yüzünde yüzü var. Hepimiz Ezgi'yiz. Hepimiz Polen'iz. Hepimiz Cemo'yuz. Bizim yüzümüze baktıkça onları göreceksiniz. Hesabını da soracağız.
Acınızı yürekten paylaşıyorum. Ben bu acının ne olduğunu çok iyi biliyorum. Faili meçhulleri, kayıpları, yargısız infazları yıllardır açığa çıkarmak için uğraştığımız bu ülkede sizler gibi binlerce annenin ve babanın olduğunu bilmenizi isterim. Ama şunu da bilmenizi isterim ki bu acı hepimizin acısı. Bu mücadele hepimizin mücadelesi. Ve bu mücadeleyi sonuna kadar yürütmek hepimizin boynunun borcudur. Bu çocuklarımızın hayalini gerçekleştirmek hepimizin boynunun borcudur. Sizleri ve canlarımızı bir kez daha saygıyla selamlıyor ve buradan bir kez daha söz veriyor ve and içiyoruz. Hayalleriniz gerçek olacak diyoruz.